Merhaba arkadaşlar. E, Roland B K beş cihazımızda e, elektro ses, elektro saz Ethnic Pad tuşuna basıp yedi yüz yirmi dokuz numaralı dört S T elektro bağlamayı seçiyoruz. Sert cırtlak ses elektro bağlamaya hiç benzemiyor. O yüzden menüden performans ayarları, tone part görünümünden reverb'ümüzü yüz ona çıkartıyoruz. Cross'umuzu da seksene çıkartıyoruz. Evet, tekerimizi çevirip seksen dereceye kadar getiriyoruz. Evet. Daha sonra tekerimizi aşağı indirip M F X off, bunu da on yapıyoruz. Exit deyip Tone Part M F X'e geliyoruz. Buradan da Tone M F X seçimini on yapıyoruz ve M F X tipini de seçip otuz derece yani D C T koya getiriyoruz ve Enter'a basıyoruz. Evet, şimdi çıkış yapalım. Şimdi biraz daha elektrosaz kısmı oldu. Bir deneyelim bakalım. Pardon, şöyle sesi yine bir dört iki dört seçelim. Ee, Roland B K beşte biliyorsunuz elektro saz sesi yok ve bana göre e, elektro saza en yakın ses buydu. E, umarım beğenmişsiniz. Sağ olun. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen.